Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte HEDEF Portföy Hisse Senedi Yoğun Fonu yani N N F koduyla geçen hisse senedi yoğun fonunun hem performansına bakacağız, hem yatırımcı, yatırımcı sayısına, hem ne kadar büyüklükte bir tutar olduğuna ve en önemlisi hangi hisselere yöneldiğine bakacağız arkadaşlar. Nerelere giriş, nerelerden çıkış yaptığını inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim, buyurun gelin bir bakalım. Arkadaşlar N N F'ye baktığımız vakit e, son altı aylık performansı var. altı aydır işlemde olan bir fon olduğu için altı aylık performansı yüzde kırk beş. Son bir aylık performansı yüzde eksi üç. Son bir ayda Borsa İstanbul'da yüzde e, o yılbaşından itibaren bir yüzde on, ona yakınlık bir geri çekilme vardı on on iki aralığında veya dokuz on iki aralığında. yüzde üçte kendini tutmuş. Başarılı, onu söyleyebilirim. Fonun büyüklüğüne bakarsak toplam altı yüz altı milyonluk bir fon. Ee, içinde toplam on yedi bin sekiz yüz tane yatırımcı var. Ee, son altı ayda yüzde kırk beş getirmiş. Yani arkadaşlar yüz bin liranız vardı. altı ay önce koydunuz. Şu an o para yüz kırk beş bin T L. altı ayda kırk beş bin liralık bir getiri sağlamış. Ee, içinde arkadaşlar yüzde seksen beşi hisse senedi, e, alımı yapıyor tutarların. yüzde yirmi, pardon, yüzde on beşi de türev araçları olarak tutuyor. Gelin şimdi hangi hisselerden giriş çıkışları var, bir de onlara bakalım dostlar. Baktığımız vakit arkadaşlar Akbank'tan tamamıyla bir çıkış vermiş N N F. Ee, aşağıya doğru inelim. Alarko'dan arkadaşlar ağırlığını azaltmış. bir nokta sekiz milyon lot ağırlık azaltmış. Arçelik'ten tamamıyla çıkmış. Arsan'da ağırlık azaltmış. dört yüz kırk bin lot ağırlık azaltmış. Aselsan'a yüz kırk bin lot ekleme yapmış. Cemtaş'a arkadaşlar sıfırdan giriş yapmış Çemtaş'a. E, Doğas'tan tamamıyla çıkış yapmış N N F. Ereğli'ye tamamıyla bir giriş yapmış. Yani yeni bir giriş yapmış Ereğli'ye. Gördüğünüz sekiz yüz bin lota yakın bir giriş. Garanti'den tamamıyla çıkış yapmış. Goodyear'dan tamamıyla çıkış yapıyor. Hedef girişim yani kendi e, hisse senedi tarafına bir nokta iki milyon lot alım yapıyor. Giriş yapıyor. Yani ağırlığını artırıyor pardon. E, Indes'ten tamamıyla çıkış yapıyorken Info, Info, Info'ya ekleme yapıyor arkadaşlar altı yüz bin lot kadar. Ismen'e üç yüz on beş bin lot ekleme yapıyor. Karel'den otuz dört bin lot azaltıyor. Koç Holding'e sıfırdan bir giriş yapmış. K R D, e, Kardemir A B D hisse senetlerinin her birine yeniden giriş yapıyor arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz rakamlar kadar. Aşağıya doğru indiğimiz vakit Mavi'den tamamıyla bir çıkış yapmış N N F. Oyak Çimento'dan tamamıyla çıkış yapıyor.
Özak Gayrimenkul'de e, bir buçuk milyon lot ağırlık azaltıyor arkadaşlar. Hala elinde bir nokta yedi milyon lot tutmakta. Petkim'e bir nokta dokuz milyon lot daha ekleme yapmış. Baktığımız vakit Şişecam'a sıfırdan bir giriş yapıyor beş buçuk milyon lot. Ee, şurada T H'den tamam pardon T H'yi sabit bir şekilde elinde tutuyor. Teknosa'ya artı iki yüz otuz altı bin lot ekleme yapıyor. Tüpraş'a elli beş bin lot ekleme yapıyor. Vestel beyaz eşyaya yüz seksen iki bin lot eklerken Vestel'den dokuz yüz bin lot ağırlığını azaltıyor arkadaşlar. Ve Yapı Kredi'den tamamıyla çıkıyor. N N F'ye baktığımız vakit arkadaşlar, yani şunu söyleyebilirim. E, tamamıyla şunu yapmış. E, bankalardan tamamıyla çıkış yaptığını görüyoruz. Ve bankalardan yaptığı çıkışı arkadaşlar nerelere yaptığını şurada hemen hızlıca tek noktadan görelim. Bakın Şişecam Kardemir'e, e, Kardemir D'ye tamamıyla yeniden bir giriş yapıyor burada Şişecam ve e, Kardemir'e. Petkim'e, Hedef Girişim'e ve Ereğli Kardemir A şuralara yeniden giriş yapmış arkadaşlar. Şu mavi olarak sizlere gösterdiklerimi. Diğerlerinde de ağırlıklarını artırıyor. Bankalardan özellikle tamamıyla çıkmış. Zaten bu son bir aydır da bankaların performansı ortada. Demek ki doğru karar vermiş. Girdiği yerlerde sizlerin değerlendirmesine kalmış. Bu fonlar arkadaşlar e, bizler ve bizlerden daha fazla analizler sonucunda hisselere yöneliyor. Piyasada piyasaya daha hakimler, ne olacak ne bitecek gibisinden bunların giriş yaptığı hisseleri de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Durum bu dostlar. Ee, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler. Fırsatları kaçırmayın.